Yılmaz Bey, bu kız isteme telaşında tadımız bozulmasın diye sustum ama... bu Remzi Efendi'nin densizliği benim çok canımı sıktı.
Vallahi ne yalan söyleyeyim hanım. Aslında benim de çok midemi bulandırdı bu durum. Havva'nın bu işle hiç alakası olduğunu zannetmiyorum. Adam kendi kendine durumdan faydalanmaya çalışıyor.
Doğru söylüyorsun. Kızı az çok tanıyoruz. Senin dediğin gibi gözü gönlü tok. Gururlu da üstelik. Ama bu Remzi Efendi'yi hiç gözüm tutmadı bilesin. Evet. Hatırla. Toprağın ilk geldiği zamandı. Adam utanmadan yukarıya kadar çıktı. Benden süt parasını istedi. E düşün. Kızının rızkını alan insan bizlere neler yapmaz.
Haklısın be hanım. Adam aslında para gözün teki. <laughs> Birilerinden bir şeyler kopartabilmek, kâr etmek için gözleri felfecir okuyor adamın. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Oğlumuz Yusuf çok zeki bir çocuk. Bu işi de kimseyi kırmadan halledecektir. İnan bana. Hanım be. Ne diyorum biliyor musun? Aslında bir dükkan alsak, bu adamcağızın eli de ekmek tutsa fena mı olur sanki? Hem gittik gördük evlerini işte. Ha? Yani sıkıntıda oldukları belli adamların. Bir dükkanla biz fakirleşmeyiz. Ama onlar bayağı rahatlar hanım.
Yılmaz Bey, doğru söylüyorsun, hoş söylüyorsun da... bu adama paranın ucunu gösterirsek ardını arkasını alamayız diye korkuyorum. Ayol bu böyle bir tane dükkanla falan susacak oturacak gibi bir adam değil. E siz kolay mı kazanıyorsunuz? Yani bak şimdi sözün arkasından bunları istedi. Yarın nikahlanınca neler olacak Allah bilir. Bak ne diyorum. Tabii sen bilirsin ya. Acaba bir evlilik sözleşmesi mi hazırlatsak?
Sen ne diyorsun Hamiyet Hanım? Sakın bunu oğlun duymasın. Eğer bir kulağına giderse sana öyle bir darılır ki bir daha ömür boyu yüzüne bakmaz senin. Benden söylemesi hepsi bu kadar.
Ah. Ben oğlumla aramıza kimseyi sokmadan bu işi halletmeyi çok iyi bilirim.
Derdinen bıraktın beni.
Günaydın.
Günaydın.
Ne o? Tek tabak koymuşsun buraya.
Yusuf aradı. Gelecek alacak beni. Dışarıda yapacağız kahvaltıyı.
Kızım.
Ha?
Sen şimdi o taktıklarını beğendin mi cidden?
Evet.
Ne yalan diyeyim. Hamiyet Hanım kutuyu çıkarttığında daha hakikatli bir şey takacaklar sanmıştım ben.
Ne bekliyordun baba? İlk günden kaşıkçı elması mı? Allah aşkına.
Ya orası öyle de yani bu da çok uyduruk geldi bana. Yani Hancıoğlu şanına yakıştıramadım.
Belki söz diye öyledir.
Acaba?
Baba biz karşılığında ne yaptık da bir şey bekliyoruz? Hı? O yüzden konuşmayacağız fazla. Bir şey söylemeyeceğiz. Tamam mı?
Aman tamam, laf söyletme.
Allah'ım sen sabır ver. Yiğit.
Ha günaydın.
Günaydın. Erkencisin.
Uyku tutmadı.
Gece de geç geldin çok.
Dolaştım biraz.
Ben senin derdini biliyorum da. Münevver değil mi? Yiğit, bak derdini söylemeyen derman bulamaz. Gel kahvaltı hazırladım. Hastaneden sonra da konuşamadık şu Münevver işini. Sen de baştan anlatırsın. Ha?
Bırak Havva ya. Ne konuşacağız? Konuşacak bir şey mi var?
Bırak bakayım şunu. Ver. Anlaşıldı. Hadi çay koydum, ısınırsın hem. Hadi Yiğit. Senin için çok yanmış belli. Ama Münevver'in de yanıyordur. Gerçekten. Hem sevdalanmak böyle bir şey değil mi zaten? Ha? Artık üzülme ne olur. Bak ben de yanınızdayım artık. Yardım edeceğim size.
Ne yapacaksın Havva?
Her derdin bir dermanı vardır. Tamam mı? Sen sadece dermanı başka yerlerde aramışsın bu zamana kadar. Ben Yusuf'la konuşacağım direkt.
Yusuf abiyle konuşsan ne değişecek ki? Münevver artık nişanlı, dinlemez bile. Ben o treni çoktan kaçırdım.
Sen niye bunlara kafanı yoruyorsun ki? Merak etme. Ben konuşacağım diyorum. Allah Allah. Sonra da siz çıkarsınız Münevver'le karşısına konuşursunuz. Yusuf sevdanın dilinden anlayan bir adam.
Sence dinler mi?
Of Yiğit. İçimi kuruttun. Çayın da soğumuş zaten. Ben şunu dökeyim.
Vallahi dara düşmesem satmam ama el mecbur işte.
Bu işler kısmet nasip işleri aslanım. Sen bir de bana bakalım. Biz burada iş yapabilir miyiz?
Yeri görüyorsun işte. İşlek yerde mis gibi bir dükkan. Tabii ne iş yapacağın da mühim.
Emlakçılığa gireyim diyorum. Oturduğun yerde para kazanıyorsun. Şimdilerde bu iş geçerliymiş diyorlar ha.
Bu iş için dükkan almana ne hacet? Ufak bir yer kirala. Koy içine bir telefon olsun bitsin. Bir bakayım dediğinde kafe falan açacaksın sandım ben.
Geniş yer iyidir aslanım. <laughs> Hem büyük dükkan tutayım da emlakçılar kralı olayım diyorum.
Gücün yetecek mi peki abi? Kusura bakma ama birbirimize az çok biliriz.
Parayla imanın kimde olduğu belli olmaz aslanım. Ben damatla bir konuşayım. Sen artık kimseye gösterme dükkanı. Biz burayı aldık sayılır.
Hoş geldiniz.
Merhaba, günaydın.
Günaydın. Rica ederim.
Teşekkürler, sağ ol.
Ne alırsınız?
Bir çay alırım.
Tabii.
Teşekkürler. Sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Gecikmedim değil mi?
Yo, yeni geldim ben de.
Bu senin için.
Teşekkür ederim. Çok güzeller.
Sen daha güzelsin.
O ne?
Bu dün gece beraber yaşayacağımız hayata ilk adım attık sayılır. Bu da yaşlanıncaya kadar yastığımız olsun bizim. Çeyizine koyarsın diye getirdim. Beğenmedin mi yoksa?
Yusuf, bu çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Ben de her sabah ezanıyla Allah'a şükrediyorum biliyor musun? Bizi birbirimize yazdı diye. Bir ömür dizinin dibinde oturmak istiyorum ben. Başka hiçbir şey istemiyorum.
İnşallah.
Havva Yusuf abiyle konuşmaya gitmiş. Sen merak etme, ben her şeyi halledeceğim dedi. Ne bileyim anne ya. Arayıp vaz mı geçirsek acaba?
Yok yok. Bırak konuşsun.
Hayret. Duyunca karşı çıkarsın sanıyordum. Zamanında o kadar engelledin beni Yusuf'la konuşma etme diye. Şimdi ne değişti acaba?
Oğlum, düne kadar o konakta sadece kahyaydım ben. Karşılarına çıksak bile bizi gale almazlardı. Ama şimdi Hancıoğlu'yla akraba olduk. Hem de benim sayemde. Onca çabalamasam Havva o yüzüğü biraz zor takardı parmağına. Sen de bin üstüne. Halletsin bu işi. Boşuna emek vermedik herhalde.
İşe yarayacak mı sence? Ha? Ne bileyim, o kadar olay oldu bitti. Şimdi o kadar şeyin üzerine diyelim Yusuf abi tamam dedi. Münevver ne diyecek acaba? Ben emin değilim.
Hiç dert etme sen onu. Münevver'in dili istemem diyor ama bütün gün 10 posta gözyaşı döküyor kıyıda köşede.
Gerçekten mi?
Sen rahat ol oğlum. Yakında kavuşacaksınız birbirinize.
İnşallah annem ya, inşallah.
Çocukluktan kalma alışkanlık işte. Balık kaymaksız yiyemem hayatta.
Öyle mi?
Al.
Teşekkür ederim, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Efendim teyze.
Ortağım, Yusuf'una mı buluşmuşsun? Yiğit'le ilgili konuştun mu? Bana bak, müjdeli haber bekliyorum senden ha.
Biz daha kahvaltı ediyoruz teyze. Uğrarım ama ben buradan çıkınca konağa.
Tamam haydi haydi.
Haydi görüşürüz.
Ne oldu, ne diyor Sultan abla?
Önemli bir şey yok.
Bir şey olmuş işte, söylesene.
Sana bir şey söyleyeceğim ama kızmayacağım bana.
Sen ne yaparsan yap kızamıyorum ki zaten.
Tamam da böyle değil işte. Konu Münevver'le ilgili.
Münevver mi?
Hı.
Allah Allah. Neymiş söyle bakalım.
Biliyorum şimdi hiç sırası değil. Münevver de nişanlı ama. Bizim Yiğit var ya. Onlar Münevver'le birbirlerine senelerdir aşıklarmış. Ama korktuklarından söyleyemiyorlarmış sana.
Burada gidecektin değil mi?
Hı hı.
Baban arıyor. Efendim baba.
Nasılsın damat, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok şükür iyiyim. Sana müjdeli haberlerim var damat. Düşüşe bir dükkan buldum. Yeri çok güzel. Fiyatı da makul. Sahibi dara düşmüş, hemen satacakmış. Bana bak, kaçırmadan bir bakalım diyorum. Ne dersin damat?
Konuşacağız o durumu. Ben babama da haber verdim zaten. Uygun bir şey olunca ben size haber vereceğim.
Tamam, o zaman ben senden haber bekliyorum. Hadi hayırlı günler oğlum.
Size de.
Ne diyor baba?
Yok, önemli bir şey değil.
Yusuf söylesene, bilmek istiyorum. Neymiş o konuşacağınız şey?
Bunu babana sorsan daha iyi olur. Tamam mı?
Tamam.
Sen bırak onları. Boş yere taşıma. Ben Murat'la eve gönderirim.
Tamam. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben Yiğit'le konuştum. Bu emlak işine birlikte gireceğiz.
Ne münasebet. Benim oğlum 4 yıl emlakçı olmak için mi okudu? Kendi dükkanını kendin aç.
Kim ne dükkanı açıyor? Hı?
Bırak şimdi dükkanı tezgahı da Yusuf'tan ne yaptın onu anlat sen.
Bir dakika teyze, bir dur sen. Baba ne dükkanı bu? Yusuf'u aradın değil mi dükkan için? Baba sakın Yusuf'tan bir şey istedim deme bana, sakın.
İstedim. İsteyeceğim de. Yani ben kız babasıyım. Bana bir dükkan alacak alt tarafı. Atla deve değil ya. Dur bakalım, daha bu başlangıç.
Baba neden böyle yapıyorsun?
Kız manyak mısın sen? Kıs şu sesini. Nerede bağırdığının farkında mısın? Ne hallediyorsanız kendi çöplüğünüzde halledin.
Halledilecek bir şey yok teyze. Çünkü babam şimdi Yusuf'u arayıp hiçbir şey istemediğini söyleyecek.
Saçma saçma konuşma. Niye böyle bir şey söyleyeyim ki?
Benim mutluluğum için.
Başlatma mutluluğundan. Biz bu işe niye girdik? Zengin olmak için değil mi? Bu kadar yol almışken katiyen vazgeçmem.
Baba!
Baba, ne babası? Sırf sen Hancıoğlu soyadını taşıyasın diye ben hapislere düşüp oralarda çürüyecektim. O manyak Cüneyt'le bile muhatap oldum. Şimdi gani gani alacağım mükafatını.
Anneciğim inanın ben de bilmiyordum. Bilseydim babama engel olurdum zaten. Ama onu da anlamaya çalışıyorum. Hani siz dediniz ya uygun bir iş bulalım diye. O da kendince abartmış işte. Şimdi sizinle dünür oluyor. Sizin gücünüzün altında ezilmek istememiştir belki. Bilmiyorum ama gerçekten benim haberim yoktu.
Havvacığım, öyle bile olsa her şeyin bir adabı var değil mi? Yani ne bileyim babam böyle bir şey talep etmese bile biz mutlaka bir şeyler yapardık onun için. Yani şimdi onlar böyle sıkıntı içinde olacaklar. Biz de göz yumacağız. Biz böyle bir aile değiliz ki.
Ben de tam onu söylemek istiyorum. Yani siz bu kadar iyi niyetliyken biz sizin iyi niyetinizi suistimal ediyormuş gibi göründük. Olmadı böyle.
Aynı şeyleri düşündüğümüze çok sevindim Havva. Yani ne yalan söyleyeyim. Bunu duyduğumdan beri epey üzüldüm. E düşünsene kızım, dışarıdan birisi. Yani bütün bunları duysalar ne kadar fırsatçı bir aileymiş bunlar demezler mi? E malum biz Ürgüp'ün gözü üstünde olan bir aileyiz. Biz ne yapsak el alemin dilinde. E yakında siz de evleneceksiniz. Bütün nazarlar sizin üstünüze gelecek. Biri kalkıp da Havva parası için Yusuf'la evleniyor dese. Ay biz ne yaparız?
Asla anneciğim. Olur mu öyle şey? Ben Yusuf'u çok seviyorum. Onun parası pulu hiçbir şey umurumda değil. Ben onu çok seviyorum. Onun varlığı benim için en büyük hazine.
Öyle mi?
Öyle tabii. Ben onu çok seviyorum. Başka hiçbir şey umurumda değil benim.
Oğlumu bu kadar sevmene o kadar mutlu oluyorum ki. Hele de aynı şeyleri düşününce daha çok sevindim inan.
Gel bakayım sen buraya. Ah canım. Sen bu dükkan meselesine çok üzülmüşsün. Bak yanakların al al oldu. Vazgeç bir tane. Biz bunu konuşmayalım artık, olur mu?
Nasıl isterseniz.
Bak şimdi burada çalışanlar var biliyorsun. Hangisi hangi odadan çıkar belli olmaz. Duyarlar, duymazlar, uydururlar, giderler, böyle dedikodu yaparlar sonra. Gel en iyisi biz kendimizi çalışanlara maskara etmeyelim. Dışarı çıkarız. Ana kız bir karşılıklı otururuz. Babanın durumlarını konuşuruz. Yani olabilecek olan bir dedikoduyu nasıl önleriz? Değil mi?
Tabii. Ne zaman isterseniz çıkabiliriz.
Yani şimdi derdim ama bir işim var. Onu halledeyim, bir saat sonra seninle meydandaki kafede buluşuruz, tamam mı?
Olur.
Ay ne iyi ettin Havva. Vallahi. <laughs> Otur otur çok sıkılmışım. Münevver'e de haber verelim. O da gelir.
Tamam. O zaman ben şimdi gideyim.
Tamam canım. Hadi orada buluşuruz.
Sağ olun anneciğim.
Havvacığım, seninle önemli bir konuyu konuşmak istiyorum.
Buyurun.
Bugün bu mal mülk meselesinden çok üzüldüğünü gördüm. Sen asil, olgun, gururlu bir kızsın.
Sağ olun.
Yani ben seni öyle tanıyorum. Yusuf da tabii. Yani ikimiz de senin tok gözlü bir kız olduğunu çok iyi biliyoruz.
Sağ olun anneciğim. Bunun benim için ne kadar önemli olduğunu bilemezsiniz gerçekten.
Dediğim gibi bunu ben biliyorum ama el alem bilmez. Sizin evliliğinizin bir takım dedikodularla yıpranmasını hiç istemiyorum. Eğer böyle olursa bizim de tadımız kaçar, sizin de mutluluğunuz bozulur. Yani bütün bunlara neden babam bile olsa ben buna izin vermem. Veremem.
Haklısınız anneciğim. Ben de babamla en kısa zamanda bunu konuşacağım. Emin olabilirsiniz.
Ona hiç şüphem yok yavrum. Yalnız konuşmak da bazen bazı şeyleri halletmez. O yüzden meseleleri büyümeden toptan, kökünden halletmek lazım. Bak yavrum, sözün hemen arkasından neler oldu. Yarın evleneceksiniz. Bizim ailemize gelin geliyorsun. En uzak akrabalarım bile bu kapıya dayanacaklar.
Bunların istekleri, talepleri hiç bitmeyecek. Bütün bu olabilecek olan kötülükleri önlemek elimizde. İster misin böyle bir şey yapmak?
Tabii ki.
Ben böyle bir cevap vereceğini biliyordum. O yüzden biraz evvel avukatıma gittim ve bir yol buldum.
Nedir bu anneciğim?
Yusuf'la hiçbir maddi çıkar gözetmeden evleneceğinin ispatı. Evlilik sözleşmesi.